Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her evin vazgeçilmezi olan böyle bol pudra şekerli, tarçınlı, elmalı bir kurabiye yapacağız. Bugün yapacağım kurabiyede normalde birebir ölçüler kullanıyordum. Ancak porsiyon sayısını arttırmak için ölçüleri 2 yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Önce şöyle 120 gram erittiğim tereyağını kabımıza alıyoruz. İçerisine 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 adet yumurta, şöyle 2 çay kaşığı kadar tarçın, 2 yemek kaşığı bal kullanacağım. Yani aslında yine rafine şeker kullanmadan doğal şekerle elmalı kurabiyelerimizi yapacağız. 2 paket şekerli vanilin ve 1 paket kabartma tozu. Tam buğday un kullanacağız. Unumu azar azar ekleyeceğim. Çünkü kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmek istiyorum. O yüzden hepsini eklersem belki katı bir ürün çıkabilir ortaya. O yüzden az az ekleyip kontrollü bir şekilde hamurumuzu elde edeceğiz. Ben hamurumu yapıp tekrardan sizlere dönüyorum. Evet, hamurumuz hazır. Aynen bu şekilde ele yapışmayan bir kıvam elde ettik. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde unu eklerseniz bu kıvamı elde edebiliyorsunuz. Şimdi biz bu hamurumuzu birazcık buzdolabına alacağız ve 3 adet elmayı soyup iç harcımızı hazırlayacağız.
Evet, ben elmalarımı <laughs> soydum ve böldüm. Yani o eziyeti görmenizi istemedim. Gerçekten çırpındım. Çırpındım ama şimdi güzel bir şekilde rendeleyebilirim. Bunu başarabilirim. Evet, bütün elmalarımızı bu şekilde rendeliyoruz. Evet, elmalarımızı rendeledik. Şimdi 2 yemek kaşığı keçi boynuzu özü kullanacağım. Gerçekten bu markanın keçi boynuzu özünü çok ama çok beğeniyorum. Tadı, yani ilk tereddüt etmiştim tadı nasıl olabilir gibi ama çok güzel. Tatlandırıcı olarak gerçekten başarılı. Şöyle bir. Tabii opsiyonel olarak bunun içine pekmez de koyabilirsiniz veya hurma özü de koyabilirsiniz. Ama ben elimde keçi boynuzu özü var diye keçi boynuzu özü kullanıyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz tarçın. Şu kadar yeterli benim için çünkü hamuruna da koyduk. Evet, böyle bezelerimizi ayarladık. Tam 5 adet beze çıkıyor bu miktarlarla birlikte. Şimdi bir güzel bu bezemizi açacağız. Evet, içlerimizi koydum. Şimdi şu şekilde katlayıp uçlarını bastırıp yarım daireyi yapıyorum. Bütün hepsinde bu yöntemi kullanarak elmalı kurabiyelerimizi hazırlayacağız. Şimdi diğer bezeleri de hazırlıyoruz ve önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 10-15 dakika pişireceğiz. Tabii ki de video bitmedi. Tamamen kurabiyeler olduğunda tekrar sizlerleyim. Evet, kurabiyelerimize şekillerini verdik. Bir tepsi daha çıktı. Diğer tepside 22 adet vardı. Burada ise 20 adet var. Şimdi fırına veriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz artık hazır. Ben öncesinde bir tane yedim ki tadına bakayım. Gerçekten de kıvamı, o tadı, şekerimsi yoğunluğu tam ideal olmuş. Afiyet olsun. Eğer bu tarz videolarımın devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.